Değerli deniz severler, İstanbul'dayız. Türkiye'nin en kalabalık, en güzel şehrinde milyonlarca kişi denizden yararlanıyor. Denizden ticari amaçla, taşımacılık anlamında yararlanmaların yanında amatörce denize çıkanlarımız da var. Yeni tekne satın alanlar, denizcilik bilgilerini geliştirmek isteyenler, sportif amaçla denizden yararlanmak isteyenler hangi yolları tercih edecekler, nasıl eğitilecekler, nasıl bir yoldan geçecekler ve denizlere çıkacaklar güvenli olarak. Bütün bunları araştırmak istedik. Bu büyük şehrin güzel, birbirinden güvenli eğitim kuruluşlarından birine gidiyoruz. Bakalım çalışmalar orada nasıl gerçekleşiyor?
Yavaş, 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 yavaş. Cihan Hoca al başını, daha hızlı, daha hızlı, daha. Tamam, güzel, güzel. Ya böyle asılacaksın ya da buraya geleceksin. Herkese merhaba, benim adım Cenk Tekkaya. 1975 Kocaeli doğumluyum. İstanbul Teknik Üniversitesi Güverte Bölümü mezunuyum. Uzak Yol Güverte Zabitiyim. Elimde bulunan bu profesyonel ehliyetle bir yandan da Türkiye'nin çeşitli kulüplerinde yapmış olduğum yelkenciliği birleştirerek 2013 yılında bir yelken okulu kurmaya karar verdim. İstanbul'a yerleştim bu yüzden. Çeşitli büyüklükte teknelerle İstanbul'da yetişkinler tabanlı bir yelken okulum var. Fakat günün sonunda İstanbul çok büyük bir şehir ve çok geniş bir yaş skalasında denizle buluşması muhtemel insan grubu var. Tabii ki köklerimden asla kopmuş değilim. O yüzden de centerboard yelkenciliği ile ilgili birkaç cümleden bahsetmek isterim. Özellikle bu şehirde hem kendilerine hem çocuklarına hem de gelecek nesillere bu deniz kültürünü ya da yelkenciliği aşılamak isteyen insanlara bir rehber olması niteliğinde.
Önemli konu Türkiye'de yelken tahmin edilenin çok üzerinde başarılı bir spor branşıdır. Dünya şampiyonlarının sürekli olarak ilk üçünde bulunan bir genç kadroya sahibiz. 21 yaş altı gruplarda olimpiyat öncesi dönemlerde en başarılı sportif dallardan biri Türkiye'deki bayrağı dalgalandırmak adına. İstanbul'da bunun motor şehirlerinden bir tanesi. Üç büyük yelken okulu, daha doğrusu yelken kulübü etrafında oldukça başarılı bir sporcu kadrosu var. İstanbul Yelken Kulübü, Fenerbahçe ve Galatasaray Yelken Kulüpleri bu konuda İstanbul'da başat rolü oynuyorlar. Ve her yıl yüzlerce yeni gencin, daha doğrusu 7 yaştan başlayarak 21 yaşa kadar gencin çeşitli büyüklüklerdeki centerboard adı verilen teknelerle eğitimlerini üstleniyorlar. Olağanüstü bir kültür aktarı bu görevi. Buradan o kulüplerin bütün yöneticilerini zaten tebrik etmekten başka bir şey yok. Biz tahişle ve ibretle izliyoruz. Tabii ben konunun biraz daha farklı bir tarafındayım. Günün sonunda ben ve benim gibi İstanbul'da yetişkinlere yelken eğitimi veren yelken kulüpleri işin aslında ticari kanadını temsil ediyor. Ve dediğim gibi elimizdeki bir çeşitli büyüklükte teknelerle var olan kendi kişisel geçmişimiz ve yetiştirmiş olduğumuz antrenör ve eğitmen kadrolarıyla bu hizmetleri vermeye çalışıyoruz. Son 10 yıldır Türkiye'de özellikle belirtmek isterim ki tekne sahibi olan kişilerin profilleri çok değişti. Hem yeni nesil kaptanların ve denizlerin kendi jenerasyonlarının ilk, daha doğrusu ailelerin ilk denizcileri olması yüzünden bir geçmiş kültür denizciye sahip olmamaları ama belli bir miktarda paraya ve statüye sahip olmaları yüzünden bu tekne sahiplerinin ciddi miktarda eğitim alması gerekti. O yüzden hem bu biraz eğitim ihtiyaçlarından hem de benim gibi yelken okullarının sahibi olan profesyonel yelkencilerin de artması yüzünden ortaya geniş tabanlı bir eğitim programı çıktı. Aslında biraz iki taraf birbirini tetikledi. İhtiyaçlarla ihtiyaçları karşılayacak olan kişiler beraber birlikte büyüdüler. Hem biz bu profesyonel yapıya sahip olan kurumsal kültürden gelen yeni nesil tekne sahiplerinden nasıl bir işletmeyi işleteceğimizi öğrendik. Onlar da bizden denizcilikle ilgili genel kültürü nasıl bir sonraki nesle aktaracaklarını öğrendiler.
Aynı eğitim bünyesi içinde kurumsal takımlar da yelken eğitimi almakta.
Bugün Anadolu Hayat Emeklilik'te sezonun ilk simetrik balon eğitimini yaptık hep beraber. Yarışlara hazırlanıyoruz. Güzel bir eğitimdi. Hava biraz düşüktü ama havanın düşük oluyor olması hata yapmamızı tolerans tanıyordu. Bolca hatalar yapıp hatalarımızın nedenselliğini konuşarak günü tamamladık. Güzel bir eğitimdi.
Denizde olduğum için, teknenin üstünde olduğum için, sürekli her gün yeni şeyler öğrendiğim için, macera yaşadığım için çoğu zaman mutluyum tabii. <laughs>
Şirketimizin bu sponsorluğuna çok mutlu oldum. Çünkü biz müşterilerimize güzel bir emeklilik sunuyoruz ve bence bir emekliliğin de en güzel hayallerinden birisi denizde yelken açmaktır. İnşallah bizim yelkenimizi gören tüm insanlar o emekliliği akıllarında canlandırırlar.
Hem firmamıza çok teşekkür ediyorum bizlere bu imkanı sağladığı için, hem de herkesi bu spora bekliyorum. Çok teşekkürler.
Bizim Anadolu Hayat Emeklilik Yelken hikayemiz şöyle başladı. Önce dedik ki bu konuyla ilgilenen kimler var bir soralım. Bizim AHE Kolektif diye kurum içi faaliyetlerimizi yönettiğimiz, bütün arkadaşlarımızın gönüllü olarak temsilci olduğu bir grup var. Oradan yelken dersleri alınmasına karar verildiği ortaya çıktı. Ondan sonra işte Cenk'le buluştuk ve bir plan doğrultusunda 60 kişilik bir talep oluştu bu arada. Bayağı bir yüksek bir talepti. Bu 60 kişiyi belli bir programda şeye aldık. Hafta sonu eğitimlerine ve çok keyifliydi tabii. Sonra bu program bittikten sonra dedik ki bunu bir ileri seviyeye götürmek isteyenlerimiz olabilir aramızda. Bir yelken takımı oluştursak ne dersiniz dedik. Dolayısıyla buna da teveccüh gösteren çok kişi oldu. Şu anda 16-17 kişiyiz A takımı olarak. Bir 7 kişi de B takımı olarak biraz yedek, biraz daha light bir programla çalışıyor. Şu an işte 3 grup halinde çalışıyoruz. Yarışlara katılacağız bu sene ilk defa hayatımızda. Hiç birbiriyle temasta olmayan kişiler burada çok yakın bir ilişki içerisine giriyor. Herhangi bir ast üst ilişkisi olmuyor. Kolektif bir çalışma yapıyorsunuz. Çok keyif alıyorsunuz bir de bunu yaparken. Bir de tabii yelken sporu zaten hani birçok disiplini içinde barındırdığı için yani her anlamda yani hem iş yaşantısına hem bu kişilerin sosyalleşme anlamında özel yaşantısına büyük katkısı var.
Herhalde üşüyeceğim herhalde ilk günün şeyine.
Hı hı.
Daha kalın giyinmek lazımmış.
Denizle ilgiliydim zaten. Kitesurf yapıyorum. Hani board yapıyorum. Ama yelken yeni bir durum benim için aslında, yeni bir spor. Bu da Nisan'da çalışmamla aslında vesile oldu diyebilirim. Zaten çok istiyordum ama tabii ki Nisan'da vesile olması.
Ben de denize tutkulu bir insanım aslında. Benim de dalış yapıyorum esasen ve daha önce de yelken yaptım. Bugün ilk günüm değil ama ben de çok heyecanlıyım böyle baharın gelmesiyle de birlikte tabii antrenmanlarımız ve denizde olma frekansımız da artacak. O yüzden böyle her şey güzel.
En önemli konu nasıl bir yelken eğitimi alacağınıza karar vermeniz. Bununla ilgili de bizim bize başvuran kişilere sıklıkla sorduğumuz soru şu. Alınan eğitime ne yapmak istiyorsunuz? Yani bir teknenin acaba yetkin bir mürettebatı mı olmak istiyorsunuz? Yoksa kaptan vasfında onu kullanacak mısınız? Veya ufuk ötesi bir yolculuğa mı çıkacaksınız? Ya da kiralık bir tekneyle Göcek'te, Bodrum'da ya da İzmir etrafındaki bölgelerde kısa koy gezileri mi yapacaksınız? Bu sorulara karşılık bulduktan sonra çeşitli eğitim programlarımız var ben ve okulumun. 24, 36 ve 48 saatlik eğitimlere odaklıyız. 24 saatlik temel eğitimimizde aslında yetkin bir tekne kaptanının yanında yetkin bir mürettebat olmayı öğretiyoruz. Burada hem kendinize hem de teknenize zarar vermeden yanaşma, ayrılma, yelkenleri açma, kapatma ve trim etme gibi basit bilgilerle donatıyoruz katılımcılarımızı. İş 36 saate geldiğinde biraz daha ciddileşiyor tabii. Özellikle işin içerisinde gece seyri ve demirleme gibi iki detay giriyor. Burada kaptanın artık yardımcı vasıfta onun olmadığı dönemler vardiya tutan birine dönüşüyorsunuz. 48 saatlik eğitime geldiğimizde de burada artık uluslararası sözleşmeler, denize çalışma yönleme tüzüğü gibi sizin kaptanın vasfında gerçekten imza yetkisi olan insanları bir noktadan bir noktaya götüren, ufkun öbür tarafında bilmediği bir limana tek seferde doğru yanaşan birine dönüşmenizi sağlıyoruz. O yüzden de program biraz daha uzuyor tabii ki doğal olarak. Her bir programımızın kendiyle orantılı olarak büyüyen online eğitimleri de var. Bence pandeminin şu anda bize katmış olduğu, daha doğrusu yelken eğitim veren kurumlara kattığı en önemli kültür, uzaktan eğitimle ilgili detaylı sunumları hazırlamış olmamız ve bunu sunma becerimizi geliştirmemizdir. Biz de 36 saatlik eğitimimize 12 saat, 48 saatlik eğitimimize 20 saatlik bir online altyapı koyuyoruz. 6 temel ana başlığımız var. Yanaşma, ayrılma, demirleme, tekne ile ilgili detayları tanınma, gece gündüz seyirleri, uzak yolla ilgili denize çalışma yönleme tüzüğü gibi detayları anlatmış olduğumuz sunumlarla kişileri hem 48 saat boyunca denize çıkıp eğitiyoruz hem de belirli ders aralıklarında online programlara dışarıdan destekliyoruz. Mutlaka tüm eğitimlerimizin sonunda özellikle online eğitimler bittikten sonra da online sınavlar düzenliyoruz. Ana başlıkları biraz önce saymış olduğum konulara mühteviyatı içerecek şekilde 50 soruluk sınavlar organize ediyoruz. Sonuçları da hangi soruda hata yaptıklarını, hangi sorudaki çeldirici şıkkı Tercih edip nerede aslında hatalı düşündüklerini onlara anlatıyoruz. Raporlama üzerine kurulu bir sistemimiz var. Çünkü arkadaşlar yeni nesil tekne sahipleri ve tekneyle ilgili eğitim almak isteyen insanlar az önce de bahsetmiş olduğum kurumsal kültürden gelen, ölçme ve değerlendirmeyi çok iyi bilen, eğitim almayı öğrenmiş, kişisel gelişimlerini tamamlamayla ilgili kaygıları bulunan ama en önemlisi yetişkin eğitimi konusunda mesafe kat etmiş kişiler. O yüzden onların tek seferde uygulama becerileri veya profesyonel hayatlarındaki yakaladıkları mükemmelliği tekne üzerinde yakalamakla ilgili kaygılarına karşılık vermeye çalışıyoruz. Ve hiçbir profesyonel ön saha yelkencisi olmadan kendi kendimize bir antrenman yaptık. Gördüğünüz gibi konuşarak işe yetişmek mümkün değil. Konuşarak anlatma hızıyla işin yapılma hızı arasında büyük bir tezatlık var. O yüzden de anlatma işi karada antrenmanda olacak. Yarıştaki iş sadece ve sadece küçük kelimelerle olacak. Bas, indir, gönder göster, boşla, al. Beyaz banda kadar trim et, arka yakayı al. Bunların miktarlarını konuşacak sefer yer yarış değil. Onları daha önce konuşmuş olmamız gerekiyor. Tamam mı? O yüzden bugünkü antrenmanımız iyiydi. Çünkü daha önce önünü hiç konuşmamıştık. Ama umuyorum bundan sonrasını daha başarılı şekilde yöneteceğiz. Bu zaten hiçbir şeyin ölçütü değil, merak etmeyin.
Yine aynı eğitim bünyesi içinde geliştirilen bir sosyal sorumluluk projesi de var.
2016'dan beri Cenk Tekkaya ile beraber yarışıyoruz, suya çıkıyoruz, denize çıkıyoruz. Biz Team Ladies First olarak bir projemiz var. Son zamanlarda denizin kirlenmesiyle birlikte sürdürülebilir yaşam için denizin gerçekten önemini anladık, hissettik, iliklerimize kadar hissettik. Bunu desteklemek için yola çıkacağız. Bizi takipte kalın.
Biz Team Ladies First kadınlar takımımızla beraber farklı kadınlarla, farklı yaş gruplarından, farklı iş gruplarından kadınlarla beraber yelken açıyoruz. 2014 senesinde kurduk takımımızı.
Hı hı.
Şimdi <laughs> artık hem yarışlara katılıyoruz, başarılar kazanıyoruz hem de denizlerdeki kadın gücünü vurgulamaya çalışıyoruz özellikle. <laughs> Ayrıca bu bir kendi içinde bir sosyal sorumluluk projesi. Kadınları yelken hayatına ve deniz hayatına katmak için elimizden geleni yapıyoruz.
İstanbul sularından şimdilik bu kadar. Farklı denizlerde, farklı konularla tekrar bir araya gelmek üzere. Hoşça kalın, denizsiz kalmayın efendim.